Tesla'nın iki bin yirmi dörtte sekiz yedi güncellemesi geldi ve bu güncellemedeki en önemli şey ışıklarda adaptif uzun far fonksiyonu artık Tesla'da kullanılabilir durumda. Ne yapıyor bu adaptif uzun far? Karşıdan gelen trafik için parlamayı azaltmak amacıyla uzun farın piksellerini tek tek seçerek kullanıyor. Aracım şimdi şehir içinde kısa farlar yanıyor. Hadi sürüşe geçelim ve adaptif uzun far asistanı nasıl çalışıyormuş birlikte inceleyelim. Sürüşüme şehir içinden başladım. Bakın burada görüyorsunuz şu anda kısa farları yakıyor. Burası aydınlatılmış bir yol. O yüzden uzun farları yakmaya ihtiyacı yok. Bakalım ne zaman çalıştıracak? Ben de merak ediyorum. Artık şehir içinden çıkıyorum. Otobana doğru geçiyorum. Bakalım ne zaman çalıştıracak adaptif uzun farı. Hemen çalıştırdı. Karşıdan araçlar geldiği için o bölgeyi karanlık gösteriyor. Güncelleme gelmeden önce ben Tesla'nın sürekli uzun ve kısa farlar arasında geçişler yapacağını düşünüyordum. Fakat beklediğim gibi olmadı. Bu güncellemeden sonra Tesla, eğer far ayarınız otomatikteyse, gördüğünüz gibi ben de şu anda otomatikte, uzun farını sürekli açık tutuyor. Sadece yol boş olduğunda şu an gördüğünüz gibi tamamen bir uzun far kullanıyor. Karşıdan araç geldiğinde bakın şu anda kesti ışığı. Orayı karanlık hale getiriyor. Önde araç olduğunda tabii ki, e, onlara kadar bir aydınlatma yapıyor. E, ama onları rahatsız etmeyecek bir aydınlatma yapıyor. Bakın şu anda önüm tamamen boşaldı ve uzun farları kullanıyoruz. Karşıdan araç geldi, orayı kıstık. Sağ tarafa bakarsanız yol kenarını her zaman uzun farla aydınlatıyor. Belki oradan insanlar geçtiğinde onu da kısacaktır.
Yol kenarını uzun farla aydınlatmasının şöyle bir avantajı var. Her zaman tabelaları çok rahatlıkla okuyabiliyoruz. Şimdi otobandan çıkalım. Karanlık bir yola sapacağız. Gördüğünüz gibi önümde hiç araç olmadığı için tamamen uzunları yaktı. Bakın yine ıssız bir yola giriyorum. Şu anda tamamen uzun farla aydınlatıyor. Henüz selektör yapan olmadı, demek ki iyi çalışıyor. Yine karşıdan araçlar geliyor. Kendi şeridimi ve sağ tarafı uzun farla aydınlatıyor. Karşı şeride ışık vermiyor. Tamamen karanlık. Bütün uzunları aktive ettik. Gayet güzel bir ışık var şu anda. Önümden bir araç gidiyor. Uzun farlarım aktif. Fakat o aracı rahatsız etmeyecek şekilde ışığı ayarlıyor. Karşıdan bir araç geliyor. Bakın oradaki ışığı kestik. Bu kadar yakınımda bir araç olmasına rağmen hala uzun far yakması bana çok enteresan geldi açıkçası. Sürekli ışıkların hareket ettiğini görüyorsunuzdur. Öndeki araç da uzunlarını yaktı şu anda. Beklediğimden çok daha iyi çalışıyor diyebilirim. Karşı şeridi genelde karartıyor. Kendi şeridim her zaman çok aydınlık.